Küçük küçük. Kedi küçük küçük. Aferin pis pis. Oyna kedi oyna. Pis pis. Aferin. Sokaktakiler can çekişirken sen oyna kedi. Bravo aferin. Sokaktakileri de sınıflandırıyoruz. Sizi de. Aferin kedi. Burası kedi kız yurdu. Erkeklere bakanlar bayan olsun. Oldu mu kedi? Biz karışık bakarsak olmaz. Erkekler zaten yanaşmıyor dermişim. Biz dişilere bakıyoruz. Erkek kedilere zaten bayanlar tercih ediyor. Kimi de köpek meraklısı zaten. Bahçesinde, evinde köpek besleyen çok. Bravo kedi. Ha, aferin. Oyna kedi oyna. On numara beş yıldız. Kısırlaştırmak ki erkekleri zaten sakıncalı. Neden? Çünkü erkekler kavga eder. Erkekleri kısırlaştırırsan testosteronu biter. Kendini savunamaz hale gelir. Büyük şehirde ki bazı veterinerler de tam tersini iddia ediyor. Doktorlarda da sahtekarlıklar çoğaldı. Duydun mu kedi? Kedi kısırlaştırması dişilere uygun. Dişilerin ömrünü uzatır. Meme kanseri gibi şeylerden korur. Anladın mı? Bazıları erkeklere tapmış kısırlaştıracağım diye. Bak benim gibi iki dakikada sekiz tane kediye bakan yıllarca kedi besleyen bir sikim adam çıkmaz dermişim, anladın mı? Çıkanlar zaten mama bağışı yapın, mama bağışı yapın diyor. Ben ki onlara da mama bağışı yapıyorum, o ayrı.
Anladın mı? Olay bu. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. Ben sizin gibi arkadaşlar, arkadaşlar ben şöyle veterinerim, şöyle anlatayım demiyoruz. Bizde hem klasik var hem klasik dışı. Bravo. Bizimki orijinalliğimiz kimsede yok. Hamdolsun. Bravo kedi. on numara beş yıldız. Thank you very much again. Have a nice day. See you soon. We are real deal. We are champions dermişim. Ha ha ha. Bravo kedi, bravo. kırk yaşında böyle adam bulmuşlar. elli yaşındaki karılara hakaret ettiğim için çocukları da bana bulaşıyor demişim. Benden on yaş büyük karıların pişleri beni kışkırtmaya çalışıyor. Ha, ne güzel şey öyle kedi, ne güzel. Ne güzel. Ne, ne ala memleket. Ha. Oyna kedi oyna. Biz bak iki senedir bu kanalı kedi evine çevirdik. Bu sene meyvesini yarı yarıya aldık demişim bak. Maddi manevi. You're welcome. Gerçi sadece kedi yok. Her şey var bu kanalda. Her şey. Kimin kanalında var böyle? Herkes birbirinin kopyası. Yılışık yılışık. Bravo kedi. Oyna kedi oyna. <laughs>